Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun yirmi üçüncü haftasında yirmi iki Ocak Cumartesi günü saat on dokuzda oynanacak olan İstanbul Başakşehir Göztepe maçının öncesinde her iki takımın sezon istatistiklerini ve, e, oyuncu bazında bazı istatistikleri değerlendireceğiz. İlk olarak puan durumuyla başlayacağız. Daha sonra da takım bazında istatistiklere geçiyor olacağız. Puan durumu ekranlarınıza geliyor. Başakşehir'i turuncu boyayla, Göztepe'yi de, e, kırmızı boyayla belirttim. Başakşehir ligde yedinci sırada yer alıyor. Şu ana kadar yirmi bir maçta on galibiyet, dört beraberlik ve yedi mağlubiyet aldılar. otuz gol atıp yirmi bir gol yediler ve otuz dört puanları bulunuyor. Maç başı olarak da bir nokta altmış ikilik bir puan ortalaması tutturmuş durumdalar. Göztepe'ye bakacak olursak ikinci yarıya çıkışla başladı Göztepe. Şu an ligde on altıncı sırada yer alıyorlar. yirmi iki maç, altı galibiyet, altı beraberlik, on mağlubiyet aldılar. yirmi altı gol atıp otuz gol yediler ve yirmi dört puanları bulunuyor. Maç başına da bir virgül sıfır dokuzluk bir puan ortalaması yakalamış durumdalar. E, biliyorsunuz Başakşehir'in bir maçı eksik. E, Konyaspor'la oynayacakları maç ertelenmişti maalesef Ahmet Çalık'ın, e, vefat haberinden sonra. O yüzden onların bir maçı şu anda eksik konumda. İki takımın puan tablosundaki yerlerini bu şekilde görmüş olduk. Göztepe biraz daha kümede kalma çabasında ve iyi bir başlangıç yaptılar gerçekten, e, ikinci devreye. E, Başakşehir açısından bakıldığında ise, e, bu ilk üç maçta pek iyi başlamadı Başakşehir. iki galibiyet ve bir, e, mağlubiyet aldılar, e, ikinci yarının ilk üç maçında. Göztepe'de üçte üçte başlamış oldu. Bu şekilde puan durumunu bir kıyas ettik. Bakmış olduk. E, şimdi iç saha dış saha performanslarına bakacağız iki takımın. E, Başakşehir'in iç sahadaki bir performansını irdeleyeceğiz ilk olarak. E, gördüğünüz üzere Başakşehir'in sadece iki mağlubiyeti bulunuyor ve onlar da ligin ilk başlarında Alanyaspor ve Kayserispor maçları iki takıma da bir sıfır mağlup olmuşlar. E, diğer maçlara bakacak olursak sadece bir beraberlikleri var Altay maçı ve ondan sonra da bütün maçlar galibiyet gözüküyor. Fenerbahçe, Çaykur Rizespor, Beşiktaş, Adana Demirspor, Sivasspor, Kasımpaşa ve Giresunspor maçlarından galibiyetle ayrılmış Başakşehir. Gerçekten iyi bir çıkış yakaladılar. Sadece bir Altay maçları var. E, beraberlikle sonuçlanan maç. E, gol atamadıkları maçlara bakacak olursak e, Kayserispor, Alanyaspor ve Altay maçlarında e, gol atamamış durumda Başakşehir. Gol yemediği maçlara bakacak olursak iç sahada e, Fenerbahçe, Çaykur Rizespor ve Altay maçlarında da Başakşehir kalesini gole kapatmış. E, Başakşehir'in e, bu şekilde bir iç saha performansını görmüş olduk. Şimdi bir de Göztepe'ye bakalım. Göztepe'nin de dış saha performansını bir irdeleyelim.
E, Göztepe'nin dış sahada iki galibiyeti bulunuyor. Kasımpaşa ve Yeni Malatyaspor'a karşı. E, bunun dışında Beşiktaş, Çaykur Rizespor, Galatasaray ve Altay maçlarından mağlubiyetle ayrıldılar. E, berabere kaldıkları maçlar ise Kayserispor, Alanyaspor, Sivasspor ve Antalyaspor e, maçları. Bakıldığında dört beraberlik, dört mağlubiyet ve iki galibiyetleri var dış sahada. Çok iyi bir performans diyemeyiz ama beraberlik kısmının da biraz daha ağır bastığını en azından Göztepe tarafı için söyleyebiliriz. Göztepe'nin e, gol yemediği ve gol atamadığı maç yok dış sahada. Hem çok gol atıp hem de gol yiyen bir takım Göztepe. E, onların da bu şekilde bir e, istatistiğini en azından e, görmüş olduk. Şimdi diğer bir istatistiğe bakacağız. Burada da e, maç başı e, gol ortalamaları, gol beklentileri, X G gol beklentileri ve e, diğer istatistikler var. İlk olarak Başakşehir'le başlayacağız. E, Başakşehir'in gol beklentisi bu sezon, bu sezon iç sahada home kısmında yazan bir virgül yetmiş bir olarak gerçekleşmiş durumda. E, iyi bir istatistiğe sahipler iç saha gol beklentisi konusunda. Diğer istatistiklere bakacak olursak maç başı şut iç sahada on üç buçuk. E, kaleyi bulan şutlar ise altı nokta altı olarak gerçekleşmiş iç sahada. Maç başı on üç virgül ikilik bir faul ortalamaları var. Topla oynama yüzdeleri ise yüzde elli dokuz gibi çok yüksek bir sayı. Ki Başakşehir şu an Süper Lig'in e, benim bildiğim kadarıyla en azından en yüksek topla oynama yüzdesine sahip takımlarından bir tanesi. Hatta birinci sırada da olabilir yani. Fatih Karagümrük'le çünkü yarışıyorlar o konuda. İç sahada yüzde elli dokuz gerçekten çok çok yüksek bir sayı. E, Başakşehir'in bu şekilde hem gol beklentisi kısmını hem de diğer istatistiklerini iç sahada görmüş olduk. Bir de Göztepe'nin dış, dış sahadaki bir e, istatistiklerine bakacağız. E, Göztepe away bir otuz dokuz, yani dış saha gol beklentisi oranı bir otuz dokuz olarak gerçekleşmiş. Diğer istatistiklere bakacak olursak e, dış sahada maç başına on virgül sekizlik bir şut ortalamaları var. Bunları da kaleye bulanlar beş virgül altı olarak gerçekleşmiş. E, maç başı faul ortalaması şu anda dış sahada on üç virgül altı olarak gerçekleşmiş. Ortalama topla oynama oranı dış sahada yüzde kırk sekiz ile gerçekleşmiş Göztepe'de. yüzde kırk sekiz fena bir oran değil aslında bir dış saha takımı açısından. Bir de Göztepe'nin şu an ligde bulunduğu konum açısından bakılacak olursa. Ancak Başakşehir'in gerçekten o kadar yüksek bir topla oynama yüzdesi var ki Göztepe'nin bu maçta işi gerçekten kolay olmayacak gibi gözüküyor. Sürekli topla oynamak isteyen bir takım var karşısında. Tabii bu Göztepe avantaj mı getirir, dezavantaj mı? O kendi oyun planları çerçevesinde onu göreceğiz ama Göztepe'nin de özellikle Nestor El Maestro ile e, ciddi şekilde olumlu bir oyun çalı-, oynamaya çalıştığını biz bir şekilde görüyoruz en azından. E, bu özellikle ikinci yarıda biraz skorlara yansımaya başladı. Çünkü üç, üçte üç ile başlamış bir Göztepe var. E, bu şekilde Göztepe'nin de dış sahadaki istatistiklerini bir değerlendirmiş olduk. Şimdi diğer bir istatistiğe bakacağız. Burada da oyuncu bazında istatistiklere geçiyorum. E, iki takımdan iki oyuncuyu kıyaslayacağız. İlk olarak Ndayishimiye ile, Yusuf Ndayishimiye ile başlayacağım. Daha sonra da Göztepe'den Atınç Nukan'a bakacağız. Savunma oyuncuları.
E, Yusuf Ndayishimiye'nin bu sezon savunma performansına bakacak olursak altmış beş top uzaklaştırma, on üç şut engelleme ve on kez de pas arası yaptığını görüyoruz. yüzde altmış sekiz virgül sekizlik bir başarılı top ko-, top kapma oranı var. İkili mücadele yüzdesi elli sekiz virgül yedi başarılı. Hava topunda da elli altı virgül altılık bir başarı yakalamış durumda Ndayishimiye. Malatyaspor'dayken orta saha oynayan bir oyuncuydu. Ee, Başakşehir'e geldikten sonra oyuncu stopere evrildi. Ve gerçekten de iyi performans sergiliyor. Yani özellikle topla olan çıkışları, ayağına hakim olması belki de onu stopere evriltti yani gerçekten de. Ama diğer, e, savunma özelliklerine bakıldığında mesela ikili mücadele oranı iyi, hava topları eh, fena değil. Yani kötü değil, fena değil ama yani kötü değil en azından. Ama top kapma oranı gerçekten yüksek. yüzde altmış dokuz neredeyse başarılı bir oranı var. Şut engelleme, pas ve uzaklaştırma sayıları da fena değil. E, şimdi bir de Atınç Nukan'a bakalım. Göztepe'den Atınç'ı bir irdeleyelim. Atınç'ın yetmiş beş top uzaklaştırması, on beş şut engellemesi ve otuz sekiz pas arası bulunuyor. yüzde altmış altı virgül yedilik bir top kapma, yüzde elli yedilik de ikili mücadele kazanma oranı var. Hava topları, e, hava toplarında da Atınç'ın yüzde elli altı virgül altılık bir başarı oranı yakaladığını görüyoruz. Hava topu oranları iki oyuncunun da aynı. İkili mücadele Ndayishimiye bir tık daha önde yüzde elli sekiz ile. Top kapmada yine Ndayishimiye bir tık daha önde, e, Atınç'a göre. E, top uzaklaştırma, şut engelleme, pas aralarında ise Atınç'ın Ndayishimiye'ye göre biraz daha <clears throat> üstün olduğunu görüyoruz. Atınç tabii çok uzun boylu bir oyuncu, fizikli de bir oyuncu. Ndayishimiye biraz daha dediğim gibi orta sahadan evrildiği için daha biraz daha Atınç'a nazaran hem fizik konusunda hem boy konusunda biraz daha bir tık daha altta bir oyuncu ama iki oyuncunun da yakın istatistikleri var. İki oyuncunun önde olan yönleri var. Bu şekilde en azından iki oyuncuyu değerlendirmiş olduk. İki savunma oyuncusunu. Şimdi diğer bir oyuncu listesine bakalım. Burada da Nacer Chadli ile Halil Akbunar'ı değerlendireceğiz iki takımdan. Nacer Chadli bu sezon on yedi maçta forma giydi. sekizi ilk on bir. Halil Akbunar on sekiz maçta forma giydi. on altısı ilk on bir. İki oyuncunun da bir gol, iki asistlik bir e, performansı bulunuyor. Per doksan minus kısmına bakacak olursak sağ tarafta e, gol artı asist katkılarına bakalım iki oyuncunun. Nacer Chadli'nin e, sezon ortalaması şu an maç başı gol katkısı olarak sıfır on iki, asiste sıfır yirmi dört olarak gerçekleşmiş ve gol artı asist katkısı sıfır virgül otuz altı. Halil Akpınar'ın e, sezon e, maç başı gol katkısı sezon ortalaması olarak sıfır virgül sıfır yedi, asist katkısı da sıfır virgül on dört olarak gerçekleşmiş. Onun da gol artı asist katkısı sıfır virgül yirmi ama bu sıfır virgül yirmi bir olacak. Burada bir matematiksel küçük bir hata olmuş. sıfır virgül yirmi birlik bir e, gol artı asist katkısı var. E, tabi Chadli bir maç daha az oynadığı için Burada Halil'e göre birazcık daha oransal anlamda hem gol, gol katkısı hem de asist katkısı biraz daha yüksek çıkmış. Yani bir maç az oynadığı için yani o. Yani normalde bakıldığında iki oyuncunun da eşit şekilde aslında e, gol artı asisti bulunuyor. E, şimdi bir de iki oyuncunun şut sayılarına bakalım. Toplam kaç şut çekmişler rakip kaleye. Nacer Chadli'nin on beş şutu var. dördü isabetli. Halil Akbunar'ın yirmi bir şutu var. sekiz tanesi isabetli. Yüzdelik orana bakacak olursak S O T yüzdelik yüzde yirmi altı virgül yedi Nacer Chadli, otuz sekiz virgül bir Halil Akbunar. E, maç başı şut sayısı S H doksan kısmına bakacak olursak bir yetmiş sekiz Chadli, bir kırk iki Halil ve S O T doksan olan kısım o da maç başı isabetli şut sayısı sıfır kırk yedi Chadli, sıfır elli dört Halil Akbunar olarak gerçekleşmiş durumda. Halil'in e, şut, şut kısmında üstünlüğü bulunuyor. Özellikle yirmi bir şut sekiz isabet. Chadli'den önde en azından. Chadli on beşe dörttü. Yüzdelik kısımda da bir üstünlüğü bulunuyor. E, Chadli maç başı şut konusunda Halil'in bir, biraz daha önünde diyebiliriz en azından. Ama isabet konusuna gelecek olursak isabet konusunda Halil'in biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Yani iki oyuncunun da aslında istatistikleri yakın. Zaten hem gol sayıları hem asist sayıları zaten aynı. E, şut sayılarında da çok aşırı bir fark e, açıkçası gözükmüyor. En azından bu iki oyuncunun da, iki kanat oyuncusunun da performansını e, bu şekilde bir irdelemiş olduk. E, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun yirmi üçüncü haftasında yirmi iki Ocak Cumartesi günü saat on dokuzda oynanacak olan Başakşehir e, Göztepe maçının öncesinde her iki takımın istatistiklerini ve bazı oyuncuların da bireysel performanslarını değerlendirmiş olduk. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz dilerseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Videonun altında dilerseniz yorum da atabilirsiniz. Ekranda Twitter adreslerim de var. Dilerseniz e, Twitter adreslerimi takip edebilirsiniz. Oralardan da e, videoları paylaşmaya çalışıyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.